Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben DGN Gamers. Bugün sizlere Skyrim'de küçük bir hile göstereceğim. Bu ok çoğaltma olacak arkadaşlar. Mesela okunuz mu yok ama çok da fazla hile yapmak istemiyorsunuz. Ya da para vermek istemiyorsunuz. Hemen şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Okunuzu takacaksınız. Yayınızı da elinize alacaksınız. TGM yazacaksınız. Sonra TGM yazdıktan sonra sadece bir kere bas çek yapacaksınız. 6, 7 tane okunuz var ya. Bu ok hemen 9 oluyor. Bu şekilde oklarınızı çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar döndüğüm Skyrim videoları çekmeye başlayacağım tekrar ama 1-2 haftası var daha, video biriktiriyorum şu anda. Video biriktirdiğim için de şu an hala Skyrim'e atamıyorum. Şu an beni görüyor musunuz bilmiyorum ama yani. Umarım görüntü, yani kafam görünmüyordur, koca kafam. İşte arkadaşlar böyle okunuzu çoğaltabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. Böyle istediğiniz kadar ok. Bende Bonnie Arrow var. Evet. Şu Dark Brotherhood'un görevini teslim edeceğim. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Çok kısa bir video oldu ama olsun artık. Bununla yetinin, yani yapacak bir şey yok. Bugün de elektrikler kesik. Bugün atamayacağım muhtemelen videoyu. Yarın herhalde videoyu atarım arkadaşlar. İyi günler, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.